Hocam burada güzel bir kursla karşı karşıyayız.
Evet.
Siz burada neler yapıyorsunuz ve siz kimsiniz? Bize biraz anlatır mısınız?
Ben Gülcan Demir, kalem işi ve çini eğiticisi olarak görev yapmaktayım. İl Kültür Müdürlüğü altında kalem işi kursu vermekteyim. Kurslarımıza her isteyen gelebilir.
Ücret var mı peki hocam?
Ücretsiz kurslarımız.
Peki benim herhangi bir yeteneğim yok diyelim hocam.
Yetenek gelebilirsiniz tabii ki.
Gelebilir miyim?
Kayıt için Instagram sayfamızdan bize ulaşabilirsiniz. Karolarımız, karolarımıza geleneksel desenlerimizi yapıyoruz, çini desenlerimizi. Daha sonrasında da boyayarak bu şekli alıyor. Daha sonrasında bitim aşamasında ortaya ayna geliyor. Ayna olarak kullanılıyor çini desenlerimiz.
Ben bu kursa başladığımda bu kursla ilgili hiçbir bilgim yoktu. Okuldaki resim öğretmeni arkadaşımdan duydum. Benim de boyamaya karşı ilgim vardı zaten. Daha önce küçük kısa bir süre resim kursuna da gitmiştim. Geldiğimde çok yani hoşuma gitti bunu yapmak. Severek yapıyorum. Aslında desenler geleneksel desenler, eski Osmanlılar'da kullanılan daha çok. Ama sadece bununla sınırlı değil. İstediğimiz her objeye ya da her türlü resme bunu aktarabiliyoruz. Ben iki tane çalışmam oldu. Hatta üç tane. Onları da çerçevelettim. Evimde zevkle asıyorum. Ve herkese de tavsiye ediyorum. Yani kimsenin yapamayacağı şey değil. Birazcık ilgisi olan herkes her yaşta yapabilir. Ben yapıyorsam herkes yapar.
Geleneksel halı motifimizi tepsi üzerinde işledim. Hani bu benim eserim. Sadece şu an bitmiş hali değil. Çalışmamız devam ediyor. Renk ve tahrirler girilecek. Daha sonrasında vernik ve eskitme yapılarak tepsimiz hazır hale gelecek.
Merhaba, ben Yusuf Keskin. Buraya üç yıl, bu kursa üç yıldır gelmekteyim. Burada geldiğimde hiçbir şey bilmiyordum. Burada Gülcan Hocam sabırla bize her türlü eğitimi vermekte. Yani kimse buraya gelmekte çekinmesin. Gelen herkes, bu alana ilgisi olan herkes burada bu işi yapabilir. Yani buradaki yaptığımız kalem işi kursunda herhangi bir sert tavan üzerine istediğiniz bir deseni çizebilirsiniz. Mesela ben burada kaftan üzerine, daha önce mukavva üzerine veya da kontabilek üzerine işlemeler yapmıştım. Bu kez de kaftan, kaftan bir alçıpan üzerine e, simurg yani anka kuşu çizmeyi tercih ettim. Bu tamamen sizin tercihinizde. İstediğiniz şekilde istediğiniz deseni seçip e, bunlar üzerine işleyerek güzel bir şekilde boyama, güzel bir eser çıkarabilirsiniz. Mesela bu tarafa simurg anka kuşu, kuşunu tercih ederken bu tarafa da e, tamamen kendi doğaçlama bulduğum bir eseri işlemek istedim. Şu anda bunda boyama aşamasındayım. Yani bu şekilde. Yani herkesi bekleriz. Bu korkulacak bir şey değil. Burada Gülcan hocamız tamamen herkese güzel bir şekilde yardımcı oluyor. Dediğim gibi hiçbir şey bilmediğim halde şu an yaptığım çalışma bu aşamada. Çekinmeden gelebilirsiniz.